Biri mesaj atmış. Abi diyor bugün ne taşındığını paylaşmadın diyor. <laughs> Göstereyim kardeş. Beretta taşıyorum. Nano. Baya küçük bir silah şu şekilde. Şöyle göstereyim. Bakın elimden bile daha küçük. Rahat olması için. Kafama göre takılıyorum günlük ama sizin için bugünkü ne taşıdığımı bu şekilde göstermiş olayım. Biri sormuş ki abi diyor bu kadar küçük tabancayı kaybetmiyor musun? Nasıl taşıyorsun diyor. Yok kardeş bak ceketimin şöyle burada sağlı sollu yanlarında tactical cepleri var. Bu şekilde onu içine koyuyorsun şöyle. Hemen burada çok ağır değil, çok hafif, hiç de belli olmuyor. Çok rahat bir şekilde taşıyabiliyorsun. Gerçekten şöyle. Şurada çok şey yapmıyor yani, böyle üstünde olduğu zaman rahat oluyor. Gerekirse hemen şöyle alıyorsun. Evet arkadaşlar, en çok istenilen istek yerli silahlarda tisas, Zigana Sport'tu. Ben de sizler için tabii ki tisas, Zigana Sport'u taşıdım bugün. Taşımaya çalışıyorum yani, öyle diyelim. Ama elime manyak oturuyor. Yani benim ellerim büyük olduğu için gerçekten güzel oturuyor. Silahlarımız boş tabii ki gördüğünüz gibi. Bu da geçen günkü aldıklarım. Bu SIG. Aslında ben bunu taşıyordum ama sizlerin isteğine göre değişik silahlar da getirdim. Bu da Beretta Nano. Şu şekilde. Sonra herkes Six söyledi. Six Hour. Ben de Six Hour taşıdım. Sonra da yerli niye taşımıyorsun dediler. İlla yerli taşı dediler. İyi dedim, ne taşıyayım? Genelde en çok herkes tisas Zigana Sport taşımamı istedi. Zannediyorlar ki benim TİSAŞ'a veya Zigana Sport'a karşı bir kötü düşüncelerim var. Kesinlikle yok arkadaşlar. Ben herkesle aram iyidir. Bütün Türkiye'ye, yerli firmalarımıza, izleyenlere, abonelere, takip edenlere, herkese canı gönülden selamlar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Benim için silah silahtır. Ben silah seviyorum. Güzel silah olunca daha da hoşuma gidiyor. Orası ayrı bir konu. Neyse arkadaşlar, bu 3 tane mermi niye burada? Çünkü ben silahları dolu taşıyorum. Bunlar da birer tane namludakileri çıkardığım için. Görüşürüz arkadaşlar. Selamlar.
I got boxes of holsters, right? And this holster, it's made by a guy named Philster. I think he used to be in Philadelphia. That's why they call him that.
Yeah.
But
Evet arkadaşlar, bundan sonra size sormayacağım artık bugün ne taşıyayım diye. Çünkü dün Zigana Sport taşıttınız. Bugün de bana keleş taşıttırdınız ya. Evet abi, ceketimin yanına koydum. Getirdim aynen o şekilde. Nasıl duruyor? Güzel değil mi? Şu şekilde görün. Ama bunun zevkli oluyor bu silahlar ya. Yani harbiden zevkli oluyor. Şöyle koyayım. Tamburu da getirdim. Tamburumu da doldurayım. Keleş mermilerimi. Tamburu getirdim ki tamburu dolduracağım. Çünkü bayağı bir arkadaş mesaj attı. Abi tambur nasıl doluyor diye. Demek ki bazı arkadaşlar hiç keleş tamburları doldurmamış. Bizim amacımız da insanların merakını gidermek. Bir şekilde eğitim videoları çekerek. O yüzden eğitimli bireysel silahlanmanın ne kadar önemli olduğunu bir kez daha hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Bugün bana keleş taşıtan arkadaşlara da selam olsun. Ama artık sizleri dinlemeyeceğim. Çünkü ya taşınmaz abi bu ya. Yapmayın. Aslında başkaları da var. Şunu da çıkartayım. Madem şeylik olsun, Zigana da çıkartayım. Bir de Six Hour çıkartayım. Bunlar sizlerin bana sırayla sorduklarınız. Bir de Beretta çıkartayım böyle ortaya karışık bir şey olsun. Nasıl gözüküyor? Güzel değil mi? Ziganacılar. Yerli silah ne taşıyayım dedim. Herkes Zigana istedi. Ya da sport modeli istedi diyelim. Ağır ama. Dolu olduğu için şöyle göstereyim. Neyse arkadaşlar, tamburu da doldurup size onun da videosunu yapayım. Sonra bunları bu şekilde paylaşayım. Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, herkes keleş tamburları nasıl dolduğunu soruyordu. Bunlar 75 mermi alan keleş tamburları. Bu ve bunun gibi birçok çeşidi olanlar var. Ben şimdi size hemen göstermeye çalışacağım. Çok sorun oluyordu bunu. Bu da yanımdaydı. Mermileri de getirdim. Şöyle hemen karışık, yani size göstermeye çalışayım. Öncelikle şurada iki tane şeyi var. Tabii tek elle yapmaya çalışacağım. O yüzden birazcık zorlanacağım ama olsun, yine de size göstermeye çalışayım. Çünkü öbür elimle kamerayı tutuyorum. Şöyle kapağını açıyoruz. Şimdi burada dikkat edilmesi gereken ne var biliyor musunuz arkadaşlar? Böyle biraz karışık gözüküyor ama aslında karışık değil. Öncelikle şurada 3 tane altında yolları var. Bu 3 yolu sırayla böyle döne döne dönme dolap gibi buradan mermiyi dolduruyor. Buradan mermiyi dolduran da silahın, yani şarjörün gerdeli. Şu da gerdeli arkadaşlar. Yani sizin dikkat etmeniz gereken şu gerdel olayı. Bir de buna bastığınız zaman şöyle bu yay tansiyonunu alıyor arkadaşlar. Bunu şimdi göstereceğim. Öncelikle bu gerdelin tam ne işe yaradığını göstereyim şöyle. Şuraya iki tane mermi koyayım. Aslında biraz geriye alayım, o şekilde göstereyim. Çünkü şeyi görmeniz için. Şununla yay tansiyonunu alalım. Şuradan almam lazım. Tek elle biraz zor olacak. Şu şekilde aldım. Şunu. Bu tamamen geriye gelmesi lazım arkadaşlar. Gelebildiği kadar. Çünkü bu yollarından geliyor. Bakın şu anda ilk sıraya kadar düştü. Sonra bunun en son yeri burası arkadaşlar. Şurası. Gördüğünüz gibi en aşağıdaki şeye geldi. Şöyle göstereyim, anlayın. Bu her yol 6 tane mermi alıyor. Şimdi buraya 2 tane mermi koydum. Şimdi bu kanalı izleyin, mermiyi ne yapacak? Yani bu gerdel olarak düşünün bunu. Ve yay tansiyon olduğu zaman buradan her seferinde ateş atıldığı zaman mermiler sırayla gidiyor. Şu şekilde izleyin şimdi gerdeli. Bakın mermileri bir sonraki şeyi aldı. Gördünüz mü? Bakın burada aldı şimdi. Ortadaki raya aldı. Devam ettiği zaman şimdi burada son raya alıyor. Çünkü bu arada öbür mermileri atıyor. En son raya attıktan sonra geliyor sıra onlara geliyor. Buradan sırayla mermiyi doldurmuş oluyor gerdel. Aynen bu şekilde. Yani en son o oluyor ama o zamana kadar o şekilde dolduruyor. Şimdi Onları çıkartalım. Bunu da en son geriye kadar alalım. Şöyle, çünkü en son geriye gelmesi lazım ki bütün mermileri doldurabilelim şarjörümüze. Geldi. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Şu tansiyona en yakın yer burası, en altta. Şu da şarjörün dolma yeri. Bir tek burası 4 tane alıyor. Bütün kanallar 6 tane alıyor. Bir de buradaki delikler birer tane alıyor arkadaşlar. Yani şu şekilde hemen doldurmaya çalışayım. Görün. Tek elle yapıyorum. Kusura bakmayın. İdare edeceksiniz. Yanımdaydı. Çok sorun oluyordu. O yüzden yapmış olayım. 6 tane oraya koyduk mu? Bütün kanallar 6'şer tane alıyor. Şuralara da birer tane koyuyorsunuz arkadaşlar. Aynen bu şekilde dolduruyorsunuz. Tek yapmanız gereken elinizde 75 tane mermi olması. Şöyle doldurmaya devam. Bir tek burası 4 tane alıyor. Çünkü gerdelin olduğu yer arkadaşlar. Çünkü o ray bölümü var ya, bir ray burada var. Yani bir ray burası. İkinci ray orta kısım. Üçüncü ray da en dış kısım. Tabii böyle video çekmeye çalışırsanız iki elinizle bir şeyi doğrultamazsınız. Neyse arkadaşlar, ben bunu doldurayım, ondan devam edelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde doldurmuş bulunuyorum. Gördüğünüz gibi böyle kanalları var. Şu gerdelde buradan böyle itekleyerek hepsi sırayla buradan giriyor böyle. Sırayla bu böyle girdikçe bu alet dönüyor. En sonunda bu gerdel en üst kanala gelerek buradakini de dolduruyor bu şekilde. Şu anda herhangi bir yay tansiyonu yok. Şimdi yapmamız gereken, kapağını kapatıyoruz. Kenarlardan kilitliyoruz. Ondan sonra bununla yayın tansiyonunu veriyoruz arkadaşlar. Şu şekilde, tabii tek elle yapamayacağım. Bu şekilde çevirerek yayımızı tamamen yay tansiyonunu yeniden çalışacak vaziyette getiriyoruz arkadaşlar. Zaten bir yerde duruyor bu, artık dönmüyor. Ben tek elle yapmaya çalışıyorum şu anda.
En sonunda tamamen olduktan sonra ne işe yarıyor? İçeride yay tansiyonu olduğu için siz şarjörü tüfeğe taktığınız zaman, çalışmaya başladığı zaman ve birer tane aldığı zaman bu şekilde mermiyi aldıkça alabilirsem alttan yay yeniden dolduruyor arkadaşlar. Aynen bu şekilde. Çekebildim mi emin değilim ama bir daha yapmaya çalışayım. Bu şekilde. Bunu da göstermiş olayım. Normalde zaten bunları biliyorsunuz. Genelde 30'luk, 40'lık, 50'lik, 100'lük de geliyor bunlar. Alt tarafı dörtlü olan. Ön tarafı böyle ikilidir. Sonra alta doğru dörtlü olur arkadaşlar. 100'lük de olur. Yani her türlü geliyor. Şöyle göstereyim. Size de bir değişiklik olmuş olsun. Evet arkadaşlar, şu şekilde taktım. Bir de takmış halini göstereyim size. Şöyle gözüküyor. Gördüğünüz gibi baba gibi oldu. Buradan şarjörü kaldırabiliyorsunuz. Hatta bunu bu şekilde açıp şarjörle silahı da şu şekilde tutabiliyorsunuz. Güzel oldu değil mi? Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Güzel duruyor değil mi? Ben en çok bunları seviyorum. Çünkü kullanması çok güzel, rahat ve keleş gibi abi. Manyak. Evet arkadaşlar, çok fazla soru geldi. Abi tüfekte taşınabiliyor mu diye. Şöyle söyleyeyim. Bu tabanca ya, tabanca taşınıyor ya. Tüfeklerin de böyle dipçiksiz olanları tabanca oluyor. Ayrıca tüfek de taşınıyor. Herkes Instagram hesabımı soruyor arkadaşlar. Bay.silah'tan Instagram'da da beni takip edebilirsiniz. Instagram'ı olanlarla oradan da gündelik paylaşımlar yapabiliriz.